Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte One Block Part beşi çekiyoruz. Evet, şimdi buradan birazcık bir taş toplayalım şimdi. Böyle iyi, iyi toplayalım işte. Ne güzel. Böyle demir falan da toplayalım. Böyle bayağı bir kazanalım. Ne bileyim yani. Yani hiç challenge bulmadım. Full hep yaptım. Bence bu challenge'ımız ne olsun söyleyeyim mi arkadaşlar? Yani bu challenge'ımız şey olsun, Nether'a gitmek olsun. End'e gidemiyoruz ya. Ama Obsidian bir şekilde buluruz yani. Oyunu bitirmek için değil sanırım bu. Ama bilmiyorum ama partlara devam edeceğim tabii ki de. Evet, şimdi buradan toprak neyse artık her şeyi kazıyoruz. Az bir şey çöp, az bir şey iyi. Böyle böyle oluyor işte. Ben de anlayamıyorum ya. Vallahi ya, bu ne ya? Her zaman bir çöp veriyor ya. Var, şunu at. Bunu atma. Önemli. Önemli bu. Bunu at. İşe yaramıyor. Ee, şimdi şunu da atalım. Şunu da. Tamam. Pişirelim. Tabii. Pişirelim. Şimdi Evet, şimdi birazcık böyle. Ne yapacağımı bilemiyorum. Bu platformu kurmuşum. Şey yapmışım. Artık çok uğraşmışım ya. Çok uğraşmışım. O yüzden ne yapacağım biliyor musun? Hiçbir şey. E, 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 e. Tamam, şaka yapıyorum, şaka. Belki ne yaparım bilmiyorum yani. Şimdi. Yani ee, oraya alan yap oraya alan yapmışım da o yüzden bence oraya şey ev falan yapacağım. Öyle planlıyorum. Hayallerim doğru olursa öyle olacak. Hemen şu ağaçları hemen kıralım. Lütfen. Hadi kırıl. K- kırıl hemen. Kırıl, ben seni istemiyorum. Tamam mı? Ben seni istemiyorum. Ben seni blok olarak kullanacağım. Hayat için değil. Ya işte. Şimdi tamam, bunları da, da topladım. Tamam, topladık, topladık, topladık. Ne güzel ya. Hiç fidan yok ama. Yok. Fidan verseydim be oyun. Tuh. Neyse. Hadi oduna çevirelim de bunları. Ya yok mu bunda mouse Twix ya? Tamam, şimdi ev yapacağım ama çok kötü olacak tabii ki de.
Ay, eve bak ya, mükemmel ta- mükemmel bir düzenleyicilik. Bu neden havada oldu ya? Yere koyamıyor muyum? Yok. Ya Allah Allah ya. Anlamıyorum ki. Yere o zaman neden koyamıyorum? Neden havada duruyor? Tamam, şimdi ne yapayım? Ben nereye kapı koyayım? Bir şuraya koyayım. Bir de şuraya koyayım kapı. Ama sonra. Tamam. Çıkamıyorum ki. Normal çıkamıyorum. Ya Allah'ım, ben nasıl çıkacağım? Ben nasıl çıkacağım? Anlamıyorum, anlamıyorum. Ya Allah Allah. Lütfen bana yardım et ya. Ah, ah. Ya en iyisi slab yapıp da çıkacağım ya. Yoksa hiç çıkamıyorum. Yani basamak sanırım. Evet, basamak. Tamam, bir tane yapalım derken yanlış yaptım. Neydi? Unuttum ben ya. Unut. Ha, böyleymiş ya. Ben neden akılsızım? Neden? Bana neden yapıyorsun bunu? Ya şu granitleri bırak. Tamam. Slab yapıldı. Görev tamamlandı. Tamam. Şimdi hadi çıkalım. He? Şöyle. Uf, uf, yapış şekillere bak be. Yakıyorum, yakıyorum. Uf, mouse'un sesleri de yakıyor ama ya. Çok fena. Var ya bu mouse, mouse var ya. Yani bu mouse'un böyle canı çok acıyor. Canını ben çok acıtıyorum mouse'un canını. Ben ne yapıyorum ya? Benim koyma skill'lerim. Tamam. Aa, kapı yapamıyorum. Kapı yapamıyorum. Şunu kır. Böyle kapıyı artık böyle koyarım. Yerleri de kapatamıyorum. Çok kötü gözüktü ya. Neyse. Neyse, bir şey olmaz.
Ya ama ben var ya yani ne yapacağımı bilemiyorum ya. Ne yapsam bilemiyorum. Artık çekme, çekmeyi bıraksam mı? Ne yapsam mı? Çekmemi isterseniz tabii ki de yorumlara yazın. Devam mı edelim, devam etmeyelim mi? Yeni bir şey göndermek ben. Ya Allah'ım ya, gel gel. Koş. Tamam, killedim. Yes. Yeah. Tamam. Birazcık bir sevindim işte ya. Ee, ne yapacağımı bilmiyorum. Var ya yeni bir şey çekeyim var ya. Gözünüz aydınlanır ha. Var ya. Her şeyi çok kötü söyledim ya. Var ya böyle her şey diye çıktı. Arkadaşlar her şeyi yoruma yazın, tamam mı? Bana böyle şey öneriler sunun lütfen. Yani sunabilirsiniz de. Sunmayabilirsiniz. Ben de düşüneceğim böyle. Sizin çok merak ettiğiniz bir şey varsa çekebilirim yani. Ne istiyorsanız o iş bende. Eşref Tek, siz hepiniz Eşref Tek. Ee, bunu şimdi şuraya koyalım. Demirlerimiz pişmiş. Ee, e, şimdi ne yapalım bilmiyorum. Vallahi burada ben videoyu kapatıyorum.